İktidarın tüm defolarının göründüğü bir hafta yaşadık. Bir tripodlu mafyaya bile karşı koyamadılar. Turizmde ise büyük bir skandala imza attılar. Erdoğan tatildeyken ülke adeta yangın yerine döndü. Geçen hafta sesi pek çıkmayan Erdoğan bu hafta ipler bende demek için durmadan konuşacak. BirGün gazetesi yazarı Yaşar Aydın A K P'nin son on beş gününü ve Erdoğan'ın bu haftaki hamlelerini yazdı. Aydın'ın yazısı şöyle. A K P kurulduğundan bu yana böyle bir on beş gün geçirmemiştir. Buna on beş Temmuz ve seçim kaybettikleri otuz bir Mart'ta dahil. Tam anlamıyla bir çuvallama, çöküş ve basiretsiz bir iktidar görüntüsü verdiler. Attıkları her karşı adım bumerang gibi geldi, kendisini vurdu. Düne kadar ortak yemeklerde boy gösterdikleri çete elebaşı kendi deyimiyle bir telefon bir tripodla iktidara şamar üstüne şamar indirdi. Jandarma Komutanlığından İçişleri Bakanlığı'na kadar yanıt vermek zorunda kalındı. Bir de tabii oğlu A K P'den milletvekili olan, anladığımız kadarıyla Tolga Ağar konuşma yasaklı Mehmet Ağar. Hepsi birden kendilerini anlatmak zorunda kaldı. Sedat Peker dün beşinci videosunu yayımladı. Peker'in çıkışına dair onlarca teori üretildi, daha da üretilecek. Belli ki Peker'in bir stratejisi var. Önce yakın tehlikeyi karşısına aldı. Hatta diğer tehditlere Erdoğan abim diyerek sevgisini saygısını da gösterdi. A K P'nin ya da Cumhur İttifakı'nın tamamını değil bir bölümünü hedef alan Peker'in stratejisi belli oranda işe yarıyor gibi. Bayram rehaveti değilse hükümetten Soylu'ya doğru dürüst bir destek açıklaması bile gelmedi. Anlaşılan tüm A K P kadroları Erdoğan'ın çıkışını bekliyor. Peker'in etkisi ne kadar, kimlerle birlikte bugün tüm sorulara yanıt vermek mümkün değil. Ama Peker'in bir yıl öncesine kadar yedi Haziran seçimlerinden sonra kurulmaya başlayan ittifakın bir parçası olduğu çok açık. Emekli amiraller bildirisinden sonra Peker'in çıkışı kurulan ittifakta ikinci veda olarak görülebilir. Üstelik kabinenin en önemli bakanına vurarak yapılan bir veda. Bakan Soylu son on beş günün net mağlubu. Gündem değiştirmek için canhıraş biçimde bize dahil herkese saldırdı ama olmadı. Kendi partisi bile yalnız bıraktı. Süleyman Soylu pandemi döneminde onlarca karar almak zorunda kaldı. Neredeyse hükümetin tüm sorumluluğunu tek başına taşıdı. Bu işin altından kalkıp A K P seçmeninin gözünde ve siyasette yerini daha da sağlamlaştırmaya çalıştı. Ama iş istediği gibi gitmedi. Hata üstüne hata yaptı. Kabinenin aldığı kararları uygulamak için çıkardığı her genelge kaosu daha da arttırdı. Son olarak on yedi Mayıs tarihiyle birlikte kısıtlamalarda yeni döneme ilişkin açıkladığı genelge de aynı akıbete uğradı. Üstelik ilk sert tepki parti içinden geldi. A K P Merkez Karar ve Yürütme Kurulu üyesi Metin Külük, İçişleri Bakanlığı'nın yayımladığı kademeli normalleşme genelgesinin yeniden gözden geçirilmesi ve revize edilmesi gerektiğini ifade ederek belirsiz normalleşme genelgesi işlevinde bu tarz planlar gerçekten sadece anormalleşmeyi besler diye tepki gösterdi.
Soylu artık ne yapsa yaranamıyor. İki ay önce yapılan kamuoyu anketlerinde en başarılı siyasetçiler içerisinde ilk üçü zorlayan Soylu son günlerde artık listede bile yok. Erdoğan bu hafta mikrofonun başına geçince söyleyecekleri Soylu'nun da geleceğini belirleyecek. Yaşananların tek yıldızı Soylu değil. İktidar skandallarını şöyle bir alt alta yazarsak her biri en az bir bakan götürecek nitelikte. Maske rezaleti. Kültür ve Turizm Bakanlığı bir tanıtım filmi yayımladı. Turizm çalışanlarına yurt dışından geleceklere maskelerine yazdıklarıyla aşılıyım dedirtti. Büyük bir itiraz yükseldi. Tepkiler üzerine video yayından kaldırıldı. Benzer bir olay bilindiği gibi C H P için hazırlanan videoda da yaşanmış, o da yayından kaldırılmıştı. Genelgeleri kimse anlamadı. Tam kapanmanın uygulanması için onlarca genelge çıkarıldı. Her genelgeyi açıklamak için yeni bir genelgeye ihtiyaç duyuldu. Bunların çoğunda başta hükümet yetkilileri olmak üzere iktidardan kimse uymadı. Köyünde dolaşana ceza kesenler protestolara, asker uğurlamalarına, marş kutlamalarına rıza gösterdi. Aşıda geriye düşüldü. Kapanmayı destekleyecek en önemli faktör aşılamanın hızlanmasıydı. Tedarikte yaşanan sorunlar nedeniyle Türkiye dünya sıralamasında gerilere düştü. Bu süreçte her gün pandemi nedeniyle ortalama iki yüz elli yurttaş öldü. Ekonomide asıl hikaye bu hafta. Tüm göstergeler aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Çiftçiyi perişan ettiler. Hasat zamanı gelen ürünler tarlada kaldı. Esnaf iflasın eşiğinde. Faizler yüksek. Konut satışı dipte. Bugün piyasaların açılmasıyla birlikte dövizde yukarı doğru hareketlenme bekleniyor. Bu yaşanırsa ekonomide faiz artışı ve çok yüksek bir enflasyon kaçınılmaz. Libya ve Mısır'da hava tersine döndü. O kadar çok isim gitti ki Libya ve Mısır'a Bakanlar Kurulu neredeyse o bölgede toplanacaktı. A K P iktidarı büyük yatırım yaptığı Libya'dan kovulmaktan beter edildi. Mısır'ın da ayağına gidip yeni dönem konuşmak zorunda kalındı. Ve Filistin. A K P sözcüleri bağırıp çağırsa da İsrail saldırıları konusunda somut bir şey yapılmadı. Sadece hamaset ve tarih anlatısı. A K P o kadar hayal kırıklığı yarattı ki Anadolu Ajansı Mescid-i Aksa'dan yükselen Erdoğan protestolarını bile alkış olarak sunmak zorunda kaldı. Başlarken dediğimiz gibi bu hafta Erdoğan haftası, hiç durmadan konuşacak, dışarıya ve içeriye mesaj vermeye çalışacak, gündemi yeniden eline geçirmeye, A K P'nin iktidarın dümeninin sağlam ellerde olduğunu göstermeye çalışacak. Ama artık konuşarak çok fazla yol alamayacağını da biliyor. Topluma güven verecek hamle yapması gerekiyor ama önce içeriden başlamalı. Ama ittifak çatırdıyorken bunu nasıl yapacak? Aldığımız duyumlar çok hazır olmasa da Erdoğan bu ay bitmeden seçime kadar olan dönemin stratejisi konusunda adım atacağı yönünde. Gidenler gelenler olacak ama görünen o ki Erdoğan da zayıfladığının ve kaybettiğinin farkında. Belki de hiç beklenmedik bir şey yapıp gidiş yolunun hazırlığını yapmaya başlar. Ne dersiniz? C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında seçimler ve sonrasına dair açık konuştu.
Ortak aday ve ortak kabineden bahsetti. Anladığımız kadarıyla Millet İttifakı içinde yer alan ve alacak partilerden oluşacak bir kabine ve program bizi bekliyor. En genel hatlarıyla A K P'nin ilk on yılının ekonomik ve siyasal programına ve yaptıklarına yakın bir duruş izlenecek. Kılıçdaroğlu'nun anlattıklarına bakarak Millet İttifakı'nın A K P'yi A K P'nin ilk on yılıyla yıkmayı hedefleyen bir muhalefet programında uzlaştığını söyleyebiliriz. Hürriyet'in işi çok zor. Son derece başarısız bir yandaş medya topluluğu içerisinde tüm yük amiral gemisi üzerinde. Burada da iki isim herkesin birkaç adım önünde. Abdülkadir Selvi ve Ahmet Hakan. İktidarın açtığı her gediği kapatmak için elde mala sıvaya başlıyorlar. Muhalefete mi çatsın, iktidarın yaptıklarını mı saklasın, yoksa aslında şunu demek istedi deyip tercüme mi etsin? Tüm gazetecilerden farklı olarak bu isimlere iki kat yıpranma bedeli verilmeli.